Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Usikum ibadallah ve nefsiyel asiyete bi takvallahi ve ta'atihi. Emma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Leysel birra en tuvellu vucuhakum kıbelel meşriki vel mağrib. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: El keyyisu men dâne nefse. İlâ âhiril hadîs. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Rahman'ın güzel kulları, Allahu Zülcelal yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde bizlere iyiliği anlatırken öfkemizi kontrol etmeyi de anlatır. İnsanoğlu için iyilik yapmak huzur veren bir davranıştır. İyilik yapmak zor görünse de gerçekte kolay olan iştir. Asıl zor olan kötülüğü engellemektir. Kötülerin kötülüklerini engelleyebilmek, yanlışlıkları ortadan kaldırabilmek gerçek manada zor olan iştir.
Ya Fırat, ya Fırat, ya Fırat, ya Fırat, ya Fırat, ya Fırat.
Sağlığı yerinde olan, serveti cebinde olan, bilgisi zihninde olan, elinde mahareti olan iyilik yapabilir. Ve bununla da mutlu olur. Ama zor olan kötülüğü engelleyebilmek.
Kötülüğü engelleyebilecek cesaret, gayret ve samimiyette evlatlar yetiştirmeliyiz. Kötülüğün toplum içine yayılmasına engel olabilmek için elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. İnsanları kötülüğe teşvik eden, neticesinde insanların en kutsal olan yaşama hakkını elinden almaya çalışanları önleyebilmek gerçekten zor görünse de Allahu Zülcelal'in en çok razı olduğu konudur. Evlatlarımızı yetiştirirken iyilik yapmaya teşvik ettiğimiz gibi kötülüğe engel olmayı da onlara anlatmalıyız. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifini sizlere hatırlatarak hutbemi tamamlamak istiyorum. Kainatın efendisi şöyle buyurur. Sizden kim bir kötülüğü görür, bir çirkinliği görür ve o çirkinliği gördüğünde, onunla karşılaştığında gücü yeterse o çirkinliği ve kötülüğü eliyle ortadan kaldırsın. Eğer eliyle kaldırmaya gücü yetmezse o kötülüğe diliyle engel olmaya çalışsın. Eliyle gücü yetmiyor, diliyle de gücü yetmiyorsa o kötülüğe hiç olmazsa içinden buğz etsin. Allah'ım sen bu kötülüğe razı değilsin, ben de razı değilim desin. Bizler büyükler olarak çocuklarımıza iyiliği anlatmalıyız. Ama kötülüğe engel olmanın ne kadar önemli bir konu olduğunu belki anlatmakla değil, yaşayarak ve göstererek öğretmeliyiz. İnsanların tamamının canı mukaddestir. Çocuk, kadın, büyük, hangi meslek grubu olursa olsun, hangi memleketten gelirse gelsin, herkes iyiliği anlatmak ve öğretmek için koşmalı ama kötülüğün gündeme geldiği yerde ona engel olabilmek için elbette elinden gelen gayreti göstermelidir.
Hepimiz iyiliğe koşarız ama iş kötülüğe engel olmaya geldiğinde gerçekten cesur olanlar, kahraman olanlar ortaya çıkarlar. Bu aziz vatanın bekçiliğini yapan bütün güvenlik güçlerimize kötülüğe engel olabilme noktasında halk olarak her daim destek olmalıyız. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.
yirmi iki Temmuz iki bin yirmi iki.
Elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamilin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şani şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâir raşidin Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali ve ala bakiyeti sahabeti ve tabi'in vel e'immetil müçtehidin Rıdvanullahi Teala aleyna ve aleyhim ecma'in. Allahümme ensurul İslam vel müslimin.
Amin.
Allahümme eyyid kelimetel hakk ve din.
Amin.
Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin ve ahricna min beynihim salimine ganimine aminin.
Amin. Amin.
Allah'ım biz Müslümanlara şuur ihsan eyle.
Amin.
Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikeden emin eyle. Evlatlarımızı hayırlı eyle. Ömürlerimizi bereketli eyle. Hanelerimize huzur ihsan eyle. Şu mübarek cuma saatinde namazla işi olmayan kardeşlerimize namaz şuuru ihsan eyle.
Amin.
Senin razı olduğun hayata dönebilmeyi bizlere de onlara da nasip eyle. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İbadallah.
İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Osman Fazıl Polat Paşa Camisi Mahsun Vanlıoğlu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.